Merhaba küçük dostlarım, ben Story Cat. Bir maceraya hazır mısınız? Hanna ve Dany gizem, arkadaşlık ve eğlence dolu fantastik bir yolculuğa çıkıyor. Büyülü toprakları keşfedin, gizli hazineleri bulun ve unutulmaz anlar yaşayın. Her bölümde sizi bekleyen yeni bir sürpriz var. Şimdi abone olun ve maceraya katılın. Hanna, büyükannesinden aldığı derslerle eğitime odaklanan on yaşında tatlı bir kızdır. Dany, büyük babasıyla yaşadığı maceralar sırasında cesaretini geliştiren yaramaz, on iki yaşında bir çocuktur. Hanna ve Dany, buldukları kitaptan aldıkları ipuçlarıyla yeni bir maceraya başlarlar. Gizli bir adada gizemli bir hazine bulmak için bir göreve çıkarlar. Adanın yoğun ormanını keşfederken başı dertte olan küçük bir koala ailesine rastlarlar. Devrilmiş bir ağaç yiyecek kaynaklarını engellemişti ve açlıktan ölüyorlardı. Yardım etmeye kararlı olan Hanna ve Dany, koalalar için yolu temizlemek üzere birlikte çalıştılar. Tırmanma becerilerini kullanarak ağaca tırmandılar ve ekip çalışmasıyla devrilen gövdeyi kenara ittiler. Yenilenen yiyecek kaynaklarıyla koalalar çok mutlu oldular. Minnettarlıklarını göstermek için koalalar, Hanna ve Dany onu hazine mağarasına götürmeye karar verdiler. Yolun sonunda eski bir köprüyle karşılaştılar. Koalalar köprüden geçiyorlardı. Köprü çöktü ve baba koala suya düştü. Ama neyse ki Hanna ve Dany oradaydı ve ekip çalışmasıyla baba koalayı hemen kurtardılar. Mağaranın girişine geldiklerinde mağaranın önünde duran birçok maymun gördüler. Bir baykuş bir ağaç tepesinden seslendi. Bu mağaraya girmek isteyen herkes bilmecemi doğru cevaplayabilmelidir. Ve baykuş bilmeceyi sordu. Gözleri var ama görmüyor, ağzı var ama konuşmuyor, yaprakları var. Ama solmuyor, tahmin edin, mağaranın önünden kalkalım. Herkes düşünmeye başladı. Baykuşun bilmecesi o kadar bilgiliydi ki maymunları bile düşündürdü. Ama Hanna hemen cevapladı çünkü okuduğu kitaplar sayesinde çok bilgiliydi. Buldum, cevabı buldum, kitabı diye bağırdı. Doğru cevabı bulan baykuş hemen maymunlara bir emir verdi. Şövalyeler, geri çekilin ve bu bilginlere yol açın. Mağaranın girişi açıldığında Hanna ve Dany içeri girdiler. İçeride aradıkları hazineyi gördüler. Kocaman mavi bir kristaldi.
Hanna, "Harika. Hazineyi alıp gidelim," dedi. Dany, "Hayır, dur. Önce birkaç fotoğraf çekmek istiyorum," dedi. Sonra telefonunu çıkarıp bir selfie çekti. Tam o sırada bir helikopter sesi duydular. Dany arkasını döndüğünde mağaranın tepesindeki delikten aşağı inen kötü adamları gördü. Hanna ve Dany'nin kötü adamlarla maceraları bir sonraki bölümde devam edecek.